Bir zamanlar yedi renkli gökkuşağının hemen ardında bulutların pamuk gibi yumuşacık olduğu, her çiçeğin gülümsediği bir ülke varmış. Burası Minik Kalpler Ülkesi'ydi. Bu ülkede her şey çok neşeli ve pırıl pırılmış. Minik Kalpler Ülkesi'nde küçücük bir evde minicik bir aile yaşarmış. Bu aile öyle sıradan bir aile değilmiş. Onlar tam da senin elindeki parmaklar gibiymiş. Evet, evet, yanlış duymadın. Aynı senin parmakların gibi. Bu evde yaşayanlardan kocaman, yürekli, güçlü ve biraz da tombul Baba Parmak varmış. "Merhaba, ben Baba Parmak, her işin üstesinden gelirim" diye mırıldanmış. Sonra onun hemen yanında nazik ve şefkatli Anne Parmak gelirmiş. "Ben Anne Parmak, herkesi sarıp sarmalarım" demiş kibarca. Anne Parmak'ın yanı başında upuzun ve bilge Abi Parmak dururmuş. "Ben Abi Parmak, her şeyi çok iyi bilirim" diye böbürlenirmiş bazen. Abi Parmak'ın hemen yanında zarif ve parıl parıl parlayan Abla Parmak varmış. "Ben Abla Parmak, en güzel yüzükler benim parmağımda parlar" demiş neşeyle. Ve en son ufacık tefecik, yaramaz ve çok sevimli Bebek Parmak. "Ben Bebek Parmak, he he he" diye kıkırdamış. Bir sabah Minik Kalpler Ülkesi'nde güneş yavaş yavaş yükselirken kuşlar cıvıl cıvıl ötmeye başlamış. Baba Parmak esnemiş, "Güneş doğdu, uyanalım bakalım" demiş. Anne Parmak, "Bugün ne kadar güzel bir gün" diye mırıldanmış. Abi Parmak, "Bence bugün güzel bir şarkı söylemeliyiz" demiş. Abla Parmak, "Evet, çok iyi bir fikir ama nasıl bir şarkı söyleyelim" demiş merak içinde. Ve o anda minicik Bebek Parmak kıkırdayarak parmaklarını oynatmaya başlamış. "Ben Bebek Parmak" diye mırıldanırken diğer parmaklar da ona katılmaya başlamış. Baba Parmak, baba Parmak, baba Parmak, neredesin diye ilk sesi çıkarmış. Anne Parmak hemen cevap vermiş. "Buradayım, buradayım, işte ben buradayım." Sonra abi Parmak, abi Parmak, abi Parmak, neredesin? Ve abla Parmak, "Buradayım, buradayım, işte ben buradayım." En sonda minik Bebek Parmak, "Bebek Parmak, bebek Parmak, neredesin?" diye tekrarlamış. Ve diğerleri, "Buradayız, buradayız, işte hepimiz buradayız" diye neşeyle şarkıyı devam ettirmişler. İşte tam o anda Minik Kalpler Ülkesi'nde yepyeni bir şarkı doğmuş. Bu şarkı o kadar neşeliymiş ki tüm kuşlar onlara katılmış, çiçekler daha da güzel açmış. Ve o günden sonra Minik Kalpler Ülkesi'ndeki herkes parmaklarıyla oynayarak bu şarkıyı söylemiş. Bu şarkı masalımızda burada sona ermiş. İstersen sen de bu şarkıyı mırıldanarak yavaşça gözlerini kapatıp güzel rüyalara dalabilirsin canım. İyi uykular.